Signora Ravioli. Eccola, a voi.
İki tane şöyle Aperol alkollü bir içecek söyledik, meyve aromalı. Böyle lapa biraz şekerli gibi düşündüm ama tanesi bir buçuk euro.
Olmasa da olur.
Olmasa da olur.
Onların hamurları kızartılıyor. İçi de krema dolduruluyor. Muhtemelen bunu yesek çok daha farklı bir lezzeti olacak.
Venedik'te yemek molası verdik şimdi. Bayağı e, dolaştık. Bir risottoyla ravioli söyledik. Bakalım deneyelim nasıl olacak. Öncesinde şöyle bir aperatif içecekleri var. Alkollüymüş sanırım.
Aperol
Aperol aynen. E, portakal içinde meyve aromalarının yoğun olduğu güzel bir e, içecek.
Per lei e per signora Ravioli. Eccola, a voi.
Biz şimdi yemeklerimizi yiyelim. Sonra tekrardan görüşmek üzere.
Seninki çok lezzetli.
İki tane şöyle Aperol e, alkollü bir içecek söyledik, meyve aromalı. Ravioli ve Osman'da risotto söyledik. Yemekler inanılmaz lezzetli gerçekten. Bir daha Venedik'e gelsem yine buraya gelirim, yine burada yerim. Size şimdi dükkanı göstereceğim. Hele risotto gerçekten muhteşem. Beğendin mi?
Çok güzel.
Gerçekten. Ben hani böyle lapa falan, hani böyle lapa biraz şekerli gibi düşündüm ama inanılmaz lezzetli. Yani ravioli de aynı şekilde. Yani domates sosu özgün bence. Yediğimiz yer de burası. Yani yolu Venedik'e düşen olursa şöyle göstereyim.
Sol San Marco Meydanı, sağ San Pietro Köprüsü'ne giden yolun üzerinde tesadüf gördüm sana.
Evet. Tesadüfen gördük, oturmak istedik. Boştu. Ve şöyle güzel yol üstünde bir masada oturduk. Tatlıları da var yani. Kalkmadan bir tatlı da yemek istiyorum aslında. Şöyle şu binanın yanında mutlaka uğrayın. Yolu düşen mutlaka uğrasın. Gerçekten şahane. Biz yemeğimize devam edelim. Yemeğimizi yedik. Şöyle iki tane minik tatlı aldık. Tanesi bir buçuk euro. Aklımız hala yiyemediğimiz diğer çeşitlerde yalnız.
Tamam mı? Olmasa da olur.
Olmasa da olur gerçekten yani. İçinde çikolata var. Şöyle.
Çok lezzetli gözüküyorlar ama
Çok kötü değil. Şekerli bir hamuru var. Değil mi?
üstüne de şeker serpmişler çünkü şuralarda.
Üstünde şeker var. İçi donuk. Herhalde erimesin diye. Çünkü burası çok sıcak bir yer gerçekten. Yani şey, kötü değil. Ah. Bu ne? Krema mı?
Bu da vanilyalı.
Bu da vanilyalıymış şöyle.
Hmm. Belki dolapta değil de dışarıda dursa daha lezzetli olur.
Yok, belki çıtır çıtır sıcak sıcak yesek içi akışkan dışı çıtır daha şey olabilir. Hmm. Bu arada bu kızartma değil. Bak bu fırında olmalı. Aşağıdaki büyükler var ya.
Hı hı.
Onların hamurları kızartılıyor. İçi de krema dolduruluyor. Muhtemelen bunu yesek çok daha farklı bir lezzeti olacak. Hani büyük küçük diye ayırmış da bu yağda kızartılmış değil.
Fırın, fırın değil mi?
Fırın bu yağda kızartılmış olan o çıtır yani.
Lezzet, lezzet şey sanırım ondan ötürü.
Only, only stand or take away.
Ah, bitiremedim de ben. Bir ravioli, bir risotto yedik. İki tane aperatif e, alkollü meyveli içecek aldık. Alkol oranı da yüksekti bu arada. Düşük değil. İki tane de e, tatlı yedik ufak böyle küçük az önce gösterdiklerimden. Toplam otuz altı euro tuttu. İki kişinin yemeği otuz altı euro. otuz altı yavru.